Değerli izleyenler, sıradaki haberle devam edeceğiz. Dış gündemde neler var ona bakacağız. Bugün HÜDA PAR Genel Sekreteri ve Parti Sözcüsü Şehzade Demir dış gündeme dair de açıklamalarda bulundu. Türkiye ile Siyonist rejim ilişkilerini değerlendiren HÜDA PAR Sözcüsü Şehzade Demir, Kudüs davası aleyhine işlenecek herhangi bir normalleşmenin kabul edilemez olduğunu vurguladı. Yemen ve Suriye'deki insani kriz hakkında da konuşan Demir, krizin sonlanması için ivedilikle şartsız bir ateşkes sağlanması gerektiğini belirtti. Afganistan'daki insani krizi de değerlendiren Demir, Afganistan halkının açlıkla terbiye edilmeye çalışılması büyük bir zulümdür dedi.
Dış gündemde Türkiye ile Siyonist işgal rejiminin yeni dönem ilişkileri çokça tartışılmaya başlandı. Normalleşme diye isimlendirilen yeni süreç hakkında açıklama yapan HÜDA PAR Genel Sekreteri ve Parti Sözcüsü Şehzade Demir, Türkiye'nin Siyonist rejimle normalleşmemesi gerektiğini vurguladı.
Sadece geçtiğimiz 2021 yılında 319 Filistinli katleden Gazze'ye yönelik saldırılarda masum çocukları Sadece geçtiğimiz 2021 yılında 319 Filistinliyi katleden, Gazze'ye yönelik saldırılarda masum çocukları hedef alan ve işgalin boyutunu her geçen gün artıran işgalci rejim ile Filistin halkı ve Kudüs davası aleyhine işleyecek bir normalleşme kabul edilemez.
Demir, Siyonist rejimle ekonomik ve siyasi her türlü ilişkiden kaçınılması gerektiğini belirtti.
İşgal rejiminin ihlallerinin boyutunu artırmasına neden olacak her türlü meşrulaştırma adımından uzak durulmalıdır. Varlığı gayrimeşru olan ve insanlık suçu işleyen işgal rejiminin işgal ettiği tüm topraklardan çekilmesi tek şart olarak dayatılmalı, İşgal rejimiyle ekonomik ve siyasi her türlü yakınlaşmadan kaçınılmalıdır.
Hüdapar'ın gündemindeki bir diğer konu da Yemen ve Suriye'de derinleşen insani krizdi.
İç savaşın uzun yıllardır devam ettiği Yemen ve Suriye'de savaşın bedelini en ağır şekilde siviller ödemektedir. Savaş öncesinde de dünyanın en fakir ülkelerinden birisi olan Yemen'de sivillerin neredeyse tamamı açlık ve salgın hastalıklarla mücadele etmektedir. Siyasi çözüme yanaşmayan taraflar siyasi emelleri uğruna sivilleri feda etmektedir.
Demir, ivedilikle şartsız bir ateşkesin hayata geçirilmesi gerektiğini vurguladı.
İlacın ve temel gıda maddelerinin bile silahlı gruplar nedeniyle birçok bölgeye ulaştırılamadığı ülkede siviller adeta soykırıma uğramaktadır. Yemen'de insani krizin sonlanması için ivedilikle şartsız bir ateşkes hayata geçirilmeli, temel ihtiyaç maddelerinin ülkedeki tüm sivillere ulaşımı sağlanmalıdır.
Benzer bir krizin devam ettiği Suriye'deki mülteci kamplarındaki görüntülerin yürekleri dağladığını söyleyen Demir, siviller için seferberlik çağrısı yaptı.
11 yıldır her geçen gün krizi daha da derinleştiren bu savaş daha fazla sivil kaybına yol açmadan derhal sonlandırılmalı, taraflar bir araya gelmeye ikna edilmelidir. Sivil kayıpların önlenebilmesi adına soğuk hava şartlarında donma tehlikesiyle yüz yüze olan siviller için ivedilikle seferberlik kampanyası başlatılmalı, daha elverişli yerleşim yerleri inşa edilmelidir.
HÜDA PAR Genel Sekreteri Şehzade Demir, Afganistan'daki krizi de değerlendirdi.
Afganistan'da devam eden insani kriz kışın sert geçmesiyle çok ileri bir boyuta vardı. Yeni Afgan hükümeti nedeniyle uygulanan uluslararası abluka halkı ile birlikte bütün bir coğrafyanın cezalandırılmasına dönüştü. Ülke yönetimi siyasi bir izolasyona tabi tutulmakta, acımasız ekonomik bir ambargo ve kuşatma devam ettirilmektedir.
Afganistan halkına ait 10 milyar dolardan fazla rezervin ABD tarafından bloke edildiğini hatırlatan Demir, bu durum ne insani, ne ahlaki ne de uluslararası hukuk ve temayüllere uygun olduğunu söyledi.
Yeni yönetimin devam etmesi ya da çekilmesi Afganistan halkının vereceği bir karardır. Afganistan halkının toptan cezalandırılması ve açlıkla terbiye edilmeye çalışılması büyük bir zulüm ve işgalin farklı bir şekilde devam ettirilmesidir.
Demir, ülkedeki insani krizin sonlanması için uluslararası kamuoyuna da çağrıda bulundu.
Afganistan'daki insani krizin bitmesi, ekonomik olarak kendi ayakları üzerinde durması için bloke edilen paralar serbest bırakılmalı, ekonomik boykot, siyasi izolasyon ve baskı politikaları derhal sonlandırılmalıdır. Birleşmiş Milletler ve İslam ülkeleri bu tecrit ve boykotun kalkması için üzerine düşen sorumluluğu ivedilikle yerine getirmelidir. Türkiye'deki Müslüman halk ile birlikte bütün dünya Müslümanlarını Afgan halkı ile dayanışmaya ve başlatılan yardım kampanyalarına destek vermeye çağırıyoruz.